Cramer kuralı kullanarak lineer denklem sistemi çözümü. Bize soruda lineer denklem sistemini çözünüz şeklinde bir soru sorulmuş ve bu şekilde bir ifade verilmiş. Yani bir lineer sistem verilmiş. Bu lineer sistemi matris formuna dönüştürecek olursak matrisin içine 3, 5, 1, 2 yazarız ve sırasıyla x1 ve x2 yazarız. Ve bu çarpım 2 ve 1 buraya eşit olur. Yani bu lineer sistemin matris formu bu şekildedir. Katsayılar matris olarak yazılır. X1 ve x2 parametreler bu şekilde yazılır ve eşitlik bu şekilde yazılır. Ve sonraki adımda bu denklemi Cramer kuralıyla çözmek istersek öncelikle A matrisinin determinantını bulmamız gerekir. Şuraya A, buraya da B ve buraya da X dersek. A matrisinin determinantı determinant A eşittir 3, 5, 1, 2. Ve bu determinantın sonucu 3 çarpı 2 6, 5 çarpı 1 5, 6 eksi 5'ten 1. Ve A1 yazacak olursak A1 eşittir. Bu şekilde yazarız. A'nın determinantında B ifadesini ilk olarak birinci sütunda ve sonra ikinci sütunda yazarız. A1 yani birinci sütunda yazacağımız determinant işlemini gösteriyor. Birinci sütunda B'yi A'nın yerine yazarsak 2, 1, 5, 2. Aslında burada A determinantını yazdık. Sadece birinci sütuna B ifadesini koyduk. Yani burası B aslında. A'nın içine yerleştirdik. Yani 3, 1 yerine 2, 1 yazdık. Burası aynen kaldı. Ve bu determinantın sonucunu alırsak 4 eksi 5 eksi 1. Ve A2'yi bulmak istersek onu da şu şekilde buluruz. Burada da B matrisini ikinci sütuna yerleştireceğiz. 3, 1, 2, 1. Görüldüğü üzere burada B matrisi burası. Ve bunundaki determinantın sonucunu bulmak için de 3 çarpı 1 3 eksi 2 çarpı 1 2 1 oldu bu determinantın sonucu da.
Ve Cramer kuralındaki kural gereği x1 eşittir eksi 1 bölü 1. Yani bulunan sonuç yani A1 bölü determinant A esasında. Yani A1 bölü determinant A. Bu da eksi 1 eşit. Ve x2 de A2 bölü determinant A. A2'miz 1 çıkmıştı. Determinant A da 1 olduğu için sonuç 1. Sonucumuz bu şekilde.